Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Casino Cey kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceyda. Arayı fazla açmadan hemen geliverdim videosuz kalmayın <laughs> diye. Bugün Wild Wild Riches oynuyoruz sizinle birlikte. Bakalım oyun bize neler gösterecek. iki yüz elli T L'den başladık. Şu anda on beş T L'den çeviriyorum çılgınca, korkusuzca bir şekilde. İkinciye Wild düşüyor. Artık koy bir şey. Ya. Bu oyunla pek anlaşamıyoruz aslında ama yine de bir girip denemek istedim. Çünkü yani artık bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. O güzel, tamam. Bakiyeyi toparlayacak bu. Süper oldu. Oyunu ne kadar uzatırsa o kadar iyi. Yani geçen sefer biliyorsunuz otomatik oyunu alıp o şekilde çevirdiğimizde direkt bir, e, free spin yakalamıştık. Tekrardan onu yapmaya cesaret edemedim açıkçası. Çünkü otomatik oyunu aldığımız zaman bakiye bir anda eriyebiliyor ne olduğunu anlayamadan. O yüzden ben tek tek çevirmeyi tercih ettim bu sefer. Ama siz o taktiği lütfen deneyin çünkü ooo <laughs> denememize pek de gerek kalmadı. Free spin'e girdik şu anda. Bakalım neler olacak. Oh, nasıl mutluyum anlatamam. Çünkü bu oyunda free spin'e girmek gerçekten çok zor. Zor yani. Gel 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 gel. Koy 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 hepsini, süpersin. Oh, mega kaçtı. İki... <gasps> Allah seni kahretmesin. İki tane majör, bir tane mega kaçtı. Hem de çarpanı vardı. Neler gitti neler ya. Allah kahretmesin. Bir çarpan daha kaçırdık. Yapma ya. Lütfen. Niye koymadın? Ne güzel durabilirlerdi. <gasps> Mini de gitti. En azından mini koysaydın. Güzel, tamam. Torbalarımız dolu dolu bu sefer. Süpersin. Hem de bayağı dolu. Epic Win kadar doluydu. Ama yani yirmi T L'ye aldım ben bakiyeyi. O şekilde girdik bu arada. Oo güzel. Hadi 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 hadi. Koy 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 koy. Kaçma. Güzel. Kaçmayın, gelin. üç beş demeyelim. Hadi bir sürü koy. iki yüzleri. Oh süpersin. Çok güzel bir kar elde ettik şu an var ya. Süper oldu ya. Hiç bu kadarını beklemiyordum. Gerçekten bu kadarını da beklemiyordum yani. iki yüz elli T L'den şu anda iki bin sekiz yüz T L'ye <laughs> çıkmış bulunmaktayız arkadaşlar. Gözlerinize inanmakta zorluk çekebilirsiniz ama bu aralar şansım çok mükemmel gidiyor. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Biraz daha devam edelim yirmi T L'den bakalım. Bir kere soktu, bir daha sokacaktır yani, değil mi? Yoksa sokmayacak mıdır? <laughs> Ah be, bak bonus kaçtı boş boşuna. Bak ikiyi. O güzel ara ödeme aldık.
Of. Bir an bonus geldi sandım. O kadar heyecanlandım ki psikolojik olarak size anlatamam. Tamam, ara ödem- ödemelerini de güzel yapıyor. Şu anda zararda değiliz. Hatta bakiyemiz üç bin T L'yi bulmuş bulunmakta şu anda. Ah, çok heyecanlanıyorum. Bonus sembollerini çok fazla görüyorum. Yani bu çok fazla, e, şahit olduğum bir durum değil doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü Wild Wild Riches biraz zor bir oyun. Biraz inatlaşılması gereken bir oyun benim fikrimce. O yüzden bu aşırı bonuslar beni şaşırtıyor. Uf, ne güzeldi o şeyler, ne güzeldi. Torbalarımız. Kazan yani daha doğrusu onlar ama ah ya, niye en başa da koymadın? Hadi artık. Oh tamam, süper. Tam isyan edecektim. Tam zamanında geldin yani. Yoksa çok büyük bir isyan geliyordu. Güzel. Hadi çok güzel kazanlar koy artık. Her neysen. Ah! Ya o kadarını aşağı indirdin. Niye böyle yapıyorsun ya? Üf. Vallahi sinirlerim bozuldu. Neyse. Daha var. Daha var. Ya yapma ya. Bomboş geçirecek bizi şimdi kesin. Ya böyle olmasın lütfen. Güzel. Hadi çok güzel şeyler koy. Ne olur ne olur ne olur bir sürü para koy. Dalga geçiyor benimle sanırım. Ya majör gitti ya. Yapma şunu. Vermeyeceksin, gösterme ya. Of. Moralim bozuldu. Neyse, hala zararda değiliz yani. Bakiyemiz üç bin T L'ye yakın durumda. yirmi T L'den girdik yine az önce de. Yani şu an çok kararsız kaldım. Bu kadar boş geçirmesi beni korkuttu arkadaşlar ya. Çok heveslenmiştim. O dedim, iki tane üst üste bonus geldi. Çok güzel olacak şimdi ama neyse. Devam ki moral bozmuyor ki. Bakiyemi yirmi beş T L yaptım. Hadi bakalım. Hızlı aynen. Heh. Biraz daha devam. Biraz daha korkusuzca bir tık daha ya gidelim. Çünkü inancım var biliyor musunuz? Of. Of, şaka yapıyorsun. Ya sen var ya harika bir şeysin ya. dört bin T L olduk. İyi ki devam etmişiz. Ama ben daha fazla devam etmeyeceğim. Çünkü birazcık zarara sokabilir bu noktadan sonra. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve şansla kalın.